Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde İngilizce'de en çok kullanılan 50 adet sıfat işleyeceğiz. Günlük hayatta da karşınıza çıkabileceği gibi bu sıfatlar eğitim hayatınızda da bol bol karşınıza çıkacaktır. Adjectives, sıfatlar demektir. Sıfatlar bir ismin önüne gelerek bu ismi niteler, ona belirgin yeni bir özellik katar. Hazırsanız dersimize başlayalım ve 50 tane sıfatı birlikte öğrenelim. Great, harika. Better, daha iyi. Different, farklı. Easy, kolay. Free, ücretsiz, serbest. Good, iyi. High, yüksek. Late, gecikmiş. Long, uzun. New, yeni. Old, eski, yaşlı. Small, küçük. Social, sosyal. Young, genç. Rich, zengin. Bad, kötü. Poor, fakir. Big, büyük. Handsome, yakışıklı. Beautiful, güzel. Fat, şişman. Slim, thin, zayıf. Happy, mutlu. Ugly, çirkin. Heavy, ağır. Full, dolu, tok. Strong, güçlü. Weak, güçsüz. Boring, sıkıcı. Clean, temiz. Silent, sessiz. Noisy, gürültülü. Cold, soğuk. Best, en iyi. Dark, koyu, karanlık. Early, erken. Huge, kocaman. Large, geniş. Little, küçük, ufak. Nice, hoş. Short, kısa. Popular, popüler. Tall, uzun. Awful, berbat. Cheap, ucuz. Clever, zeki. Expensive, pahalı. Fast, hızlı.
Slow, yavaş. Sad, upset, üzgün. Öğrendiğimiz sıfatlarla ilgili örnek kullanımları inceleyelim.
It was a big dog. It was a big dog.
Rapunzel had splendid long hair. Rapunzel had splendid long hair.
You are a very handsome man. You are a very handsome man.
My little hobby. My little hobby.
Claire is a very happy girl. Claire is a very happy girl.
Besides, it's a small town. Besides, it's a small town.
I'm an old man. I'm an old man.